Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 18'de olan bir hatayla ilgili konuşacağız. Bu hata FDDN540 hatası. Kod hatası. Bunun sebebini size söyleyeceğim. Arkadaşlar, sizin aldığınız oyun orijinal olmamasından dolayı bu hata veriyor. Ama bazen bazı insanların oyunu orijinal ve bu hatayı veriyor. Bunun sebebi ise internet az çekiyor olabilir. Yani internete gidip bir bakıp kontrol edip tekrar giderseler bu hata gidebilir. Yani sebebi budur orijinal olanlarda. Orijinal olmayanlarda bu kod verilir. Yani PES bu kodu verir orijinal olmayanlarda. Siz o yüzden o sunucuya bağlanamazsınız. Yani bu kodun veriliş sebebi sizin oyununuzun orijinal olmamasından kaynaklanıyor. Ama bazen dediğim gibi orijinal olan oyunlarda bu hatayı verebiliyor. Onun farklı bir sebebi var. İnternet az çekiyorsa bu hatayı verebilir. Tam çekmiyorsa bu hatayı verebilir. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.